Petrol ürünlerinin fiyatının yüksek kaldığı ve çevresel kaygıların giderilmesi gerektiği sürece alternatif yakıt arayışı dünyada giderek önem kazanmaktadır. Doğalgaz bu noktada en mükemmel, en ekonomik ve en güvenli çözümdür. Ayrıca dizel motoru yüzde yüz doğalgaza dönüştürmek ise en ekonomik yoldur. Bu dönüşüm için Omnitek, dünyadaki en gelişmiş ve emisyonu en düşük sistemleri kendi patentiyle üretmektedir. Yalnızca Omnitek sistemi üç bar doğalgaz ile çalışır ve bu sayede doğalgazlı motorlara göre hem yakıt tasarrufu sağlar hem de çevrecidir. Diğer doğalgazlı motorların aksine en zorlu şartlarda dahi maksimum altı yüz derece egzoz sıcaklığına ulaşabilen ve asla hararet yapmayan sistemler yalnızca Omnitek tarafından geliştirilmiştir. Üstelik Omnitek her zaman dizelden daha yüksek performans vermeyi taahhüt eder ve dönüşüm sonrası motor garantisi verebilen dünyadaki tek doğalgaz motor sistemidir.